Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen hafta for döngüsünü işlemiştik. İki tane örnek çözdüm diye hatırlıyorum. Bugün bu hafta diyelim while döngüsüne bakacağız. Bugün 3 tane uygulama yapayım diye, yani örnek göstereyim diye düşünüyorum ama inşallah çok uzamaz işimiz. Çünkü videonun boyutu uzadıkça EBA'ya yüklemesi problem çıkar olabiliyor. Şimdi ilk yapmamız gereken PHP ile çalışacağız bildiğiniz üzere. O yüzden ilk bizim WAMP server'ımızı çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle başlata WAMP yazdım. Gelen iletişim kutusuna evet dedim ve WAMP'ın açılmasını bekliyorum. Saatin yanındaki simgenin yeşil olmasını bekliyorum. Şu anda siz göremiyorsunuz onu. Tamam, WAMP server'ımızı açtıktan sonra her zamanki gibi çalıştır kısmına Notepad yazdık. Notepad'imizi açtık. HTML ile başlayalım. Bunları aslında bir yerden kopyala yapıştır yapsaydık daha mantıklı olabilirdi. Şuraya while döngüsü yazalım. Bitti galiba. Kullanabilirdik ama kullanmadık. Body'mizi açtık. Body'mizi kapattık. Şu ortaya PHP dedik. Şu kısmı artık PHP kodlarımızı yazabiliriz. Şimdi <clears throat> while döngüsü nasıl bir döngü? While döngüsü koşula bağlı çalışan bir döngü. Yine for döngüsünde olduğu gibi, yani bütün döngülerde olduğu gibi bir işi tekrar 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 yapmaya yarıyor. For döngüsünden ufak bir fark var ama çalışma mantığı aynı. While döngüsünde bir tane koşul belirtiyoruz. Bu koşul true, yani doğru olduğu sürece bu while döngüsü sürekli olarak içindeki kodları sürekli sürekli çalıştırıyor. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Mesela örnek olarak 1'den 10'a kadar olan bütün sayıları ekrana yazsın. Öyle bir tane döngü program yapalım. Tabii ki while döngüsüyle kullanacağız. Önce while diyelim. Tamam, parantez açtık, kapattık. Süslü parantezimizi açtık. Süslü parantezimizi kapattık. Şu ortaya yapması gereken işlemleri yazacağız. Tamam. Şuraya while'dan sonraki parantez içine koşulumuzu yazacağız. Bir tane sayaç diye bir tane değişkenimiz olsun bizim. Sayaç. Sayaç eşittir. Bu 1 olsun. Pardon, 10'a kadar demiştik. 10 olsun. 10'a kadar gitsin. Şuraya koşulumuzu yazacağız. Diyeceğiz ki sayaç küçük olduğu sürece 10'dan dersek zaten 10 olacağı için şöyle yapalım. Büyük olduğu sürece 1'den dersek sürekli olarak 1'den büyük olacak.
Şöyle yapalım. Sayacı 1 yapalım. Ters düşünmemiz gerekti burada. Sayaç küçük olduğu sürece 10'dan. Evet, böyle oldu. Şu anda koşulumuz doğru değil mi? Sayacımız 1. Gitmesi gereken yer olan sayı 10. Yani 10'a kadar, 1'den 10'a kadar olan sayıları işlem yapacağız. Ekrana yazacağız. Şimdi dedik ki sayaç 1 küçük 10. Sayaç gerçekten 10'dan küçük mü? Evet, çünkü sayaç 1. Dolayısıyla bunda bir problem yok. Ne yapacaktı? Echo diyeceğiz. Yani ekrana yaz. Neyi yazacak? Şöyle tab bir tab boşluk bırakalım. Sayacı ekrana yazacak. Tamam. Peşinden bir de bir alt satıra insin dedik. Pardon, bunu tırnak içinde yazacağız şöyle. Tırnak şuraya basmadı. Tamam. <clears throat> Bu durumda ne olacak? Sayaç 1. 1 10'dan küçük mü? Evet. Sayacı yaz. Ekrana 1 yazdı. Bir satır aşağı geçti. Bir daha buraya gelecek. Sayaç kaç? 1. 10'dan küçük mü? Evet. O zaman sayacı yaz, aşağı in. Sayaç 1. 10'dan küçük. Sayacı yaz, aşağı in. Dolayısıyla bu döngü hiçbir zaman bitmeyecek ve sayaç her zaman sabit. Ondan dolayıdır ki şuraya biz sayacı bir arttırmamız lazım. Yani sayaç ya artı artı diyeceğiz ya da eşittir sayaç artı 1 diyeceğiz. Şimdi kontrol yapalım. Sayacımız 1. 1 10'dan küçük mü? Evet. O zaman şunu yap. Ekrana 1'i yaz. Bir satır aşağı in. Sayaç eşittir sayaç artı 1. Bu sayacı 1 artırıyor. Yani sayaç artık 2 oldu. 2 10'dan küçük mü? Evet. Sayaç 3 oldu. 3 10'dan küçük mü? Evet. 3'ü yaz. Bir satır aşağı geç ve sayacı 1 arttır. Sayaç 4. Bu 10'a kadar tekrarlayacak ama 10'u dahil etmeyecek. Şöyle. En son 9'u yazdığında bir satır aşağı gelecek. Sayaç 9'du. 9 artı 1 10. Sayaç 10 oldu. 10 10'dan küçük mü? Hayır deyip bitirecek. Dolayısıyla onu dahil etmeyecek. Eğer onu dahil etmek istiyorsanız şuraya bir tane eşittir koymamız gerekecek. Bu durumda sayaç 1'den 10'a kadar olan bütün sayılarla işlem yapacaktır. Şimdi bunu kaydedelim. Farklı kaydet ya da kaydet dedik, fark etmez. C'de <clears throat> WAMP 64 www klasörü, buraya while döngüsü nokta php dedik. Şurayı tüm dosyalar olarak değiştirmemiz gerekiyor. While döngüsü nokta php kaydet. Şimdi WAMP server'ımızı açtık ve şurada yeşil olduğunu ben görüyorum buradan. Chrome'umuzu açalım şuradan. Diyorduk ki localhost 2 nokta üst üste 81 slash ne demiştik dosyanın ismine? While döngüsü nokta php. Gördüğünüz gibi Birden 10'a kadar olan sayıları alt alta yazmayı sağladı. Şu eşittir olmazsa demiştim ki eşittir olmazsa 9'a kadar gidecek. 10 dahil etmeyecek. Bakın 9'a kadar gidiyor. 10 dahil etmiyor. Eşittir dersek onu yapar. Biz 100'e kadar dersek bunu sadece 100 yapmamız yeterli. Kaydet dediğimizde bakın 100'e kadar hepsini tamamlamış oldu. Bu şekilde while döngüsünü bu şekilde bitirdik. Şimdi buna başka bir örnek daha ekleyerek devam edelim isterseniz. Şu altına kısmı ikinci adım olarak şöyle bir şey yapalım. Birden 100'e kadar olan bütün sayıları toplayalım. Böyle bir uygulamayı while döngüsünde yapalım. Bunun altına devam edelim <clears throat> bu uygulamaya. Birden 100'e kadar olan sayıları toplayacak. O zaman elimizde bir tane değişken tanımlayalım. İşte bu toplam değeri tutacak olan değişken toplam diye bir değişken tanımladık ve bunu sıfıra atadık. Sıfır olarak ayarladık. Şimdi birden 100'e kadar diyorsak yine bir tane sayaç olması gerekiyor elimizde. Buna say diyelim ve birden başlasın. While say, değil mi? Say küçük eşit 100 diyelim. Çünkü şuradaki eşittir dersek 100'e dahil etmiş olduk. Süslü parantez açtık, süslü parantez kapattık ve şu ortaya kodlarımızı yazacağız. Tamam. Şimdi ne yapacaktım? Say kaçtan başladı? 1'den. Yani 1'den 100 say burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 100'e kadar devam ettireceğiz. Öyle düşünüyoruz. 100'e kadar devam ettireceğiz. Her sayıda kendisini toplam değişkenine ekleyecek. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Toplam eşittir toplam artı say. Bunu dedik. Bu işlem ne yapacak? Her döngü çalıştığında toplam sayısını şunu yapacak. Kendisiyle toplam değişkeniyle toplayıp sayıyı, say değişkenini toplam değişkenine aktaracak. Dolayısıyla her döndüğünde üzerine sayı ekleyecek ve say da her döngü başında, her döngü çalıştığında kendini bir arttıracak. Dolayısıyla ne olacak? Önce bakalım. Say 1, toplam 0. Bir kendimiz aklımızdan çalıştıralım. Say 1, 100'den küçük ya da eşit mi? Evet. O zaman bu döngü çalışacak. Toplam eşittir. Toplam kaç? 0. Say kaç? 1. Toplam kaç oldu? 1 oldu. Sayı 1 arttırdık. Say 2 oldu. Say 2'den 100'den küçük mü? Evet. Toplam 1'di. Say 2. 1 ile 2 toplayacak. Toplam 3 oldu. Sayıyı 1 arttırdık.
Say 3 oldu. 3 100'den küçük mü? Evet. Toplam 3, sayı 3, ikisini topladık 6 oldu. Say 4 oldu. 4 100'den küçük mü? Evet. Toplam 6 idi. Say 4'tü. İkisini topladık. 10 oldu. Toplam değeri 10 oldu. Say 5 oldu. Bu şekilde 100'e kadar devam edecek ve birden 100'e kadar olan sayıların toplamını toplam değişkeninde saklayacak. Biz en son döngü bittikten sonra ekrana toplam değişkenini yazdıracağız. Şöyle birden 100'e kadar olan sayıların toplamı eşittir. Burada toplam değişkenini ekleyeceğiz. Toplam. Şurada bir tane echo br diyelim ki üstteki örnekle arasında bir tane boşluk bırakmış olduk. Böylelikle ne oldu? Biz şu while döngüsüyle birden 100'e kadar olan sayıları hesaplattık, toplamını hesapladık ve bunu ekrana yazdırdık. Echo birden 100'e kadar olan sayıların toplamı eşittir toplam. Bakalım çalışacak mı? Kaydet dedik. Uygulamayı çalıştırdık. Tabii ki Türkçe karakterlerle ilgili problemimiz var. Onun için ayrı bir kod yazmamız lazım. Ama o konuya hiç girmeden şu Türkçe karakterleri düzeltirsek problem çözülecek. Gördüğünüz gibi birden 100'e kadar olan sayıların toplamı 5050'ymiş. Muhtemelen tabii ki kesinlikle doğrudur ama hiç hesaplamadık. Birden 10'a kadar olan sayıların toplamını yapalım. Sadece şuradaki değişken sayıyı değiştirmemiz bizim için yetiyor. O da toplamı 55'miş. Hatta 1000'e kadar olan sayıları bile toplamasını anında hesaplattırabiliriz. Gördüğünüz gibi döngümüz çalışıyor. Şimdi while döngüsüyle ilgili bir tane daha örnek yapalım. Bu da bize faktöriyel hesaplama olsun. Diyelim ki işte 100'ün faktöriyeli veya 50'nin faktöriyeli, bunun gibi bir sayının bir faktöriyelini aldırabiliriz. Şimdi faktöriyel nasıldı? Mesela 5 sayısının faktöriyelini önce bir aklımıza düşünelim. Ondan sonra nasıl bir algoritma kuracağız onun kararını verelim. 5'in faktöriyeli 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Değil mi? Yani kendi 1'e kadar olan sayıların çarpılması şeklindedir. Dolayısıyla burada bir döngü var. Bu döngü kaçtan başlayacak? Bir tane değişken var 5. Sonra o değişken bir aşağı inecek kendisiyle çarpılacak. Bir aşağı inecek kendisiyle çarpılacak. Ne zamana kadar? 1 olana kadar. O zaman döngümüzü şöyle kurabilir miyiz? Bir tane elimizde değişken olması gerekecek tabii ki bu durumda. Şurada bir tane, şuralara boşluk bırakalım. Kafa karışıklığı yapmasın. Bir tane ne diyelim?
Kısa bir şey yapalım. İşlem diyelim. İşlem mesela bildiğimiz bir sayının faktörünü yapalım. Mesela 3, 3, 3. 3'ün faktörü kaçtır? 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 6. Yani sonra bu sayıyı yükselteceğiz. Şu anda test doğru çalışacak mı diye kontrol için bu 3 değerini verdim. Şimdi işlem 3. Diyeceğiz ki nasıl işlem? Mesela 3 çarpı 2 çarpı 1 sürekli olarak kendisiyle çarpacak 1'e inene kadar. Yani işlem birden büyük olduğu sürece bu işlemi tekrarla. Neyi tekrarlayacak? Şunu. Tabii ki burada bir tane değişken lazım bize. Onu değişkeni biz çarpım diyelim. Şunu aslında sayı desek daha mantıklı olabilir. Çünkü biz 3'ün faktöriyelini alacağız. Yani bu 3 sayısının faktöriyelini alacağız. Daha anlamlı olabilir. Çarpım eşittir. Çarpım çarpı bizim sayımız. Tabii ki her seferinde bu sayı ne olması lazım? Çünkü biz 3 kendisiyle çarpacak, sonra 2 ile çarpacak, sonra 1 ile. Yani her seferinde, her çarpım işleminde bir sayı azalması lazım sayının. Sayı eşittir. Sayı eksi 1. Her sefer, her döngüde 1 düşmesi lazım. Tabii ki burada biz çarpım diye bir değişken tanımladık burada ama bu while döngüsünün dışında bu değişkeni de belirlememiz lazım. Şimdi buradaki çarpıma biz 0 diyemeyiz. Çünkü 0 biliyorsunuz yutulan eleman çarpma işlemine göre şuradaki sayı 0 olduğu sürece hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonuç daima 0 olacağından karşımıza işlem sonucunda 0 çıkacaktır. Dolayısıyla biz bunu birden başlatmamız lazım ki çarpmada 1 biliyorsunuz etkisiz eleman. O yüzden 1 kullanmamız lazım. <clears throat> Şimdi mantık şöyle. Çarpım 1, sayı 3, sayı birden büyük olduğu sürece çalış. Tamam. Çarpım eşittir. Çarpım sayı kaçtı? 3. Çarpım kaçtı? 1. Dolayısıyla 3 çarpı 1 3. Sonra sayıyı 1 düşür. 2. 2 birden büyük mü? Evet. Çarpım 3'tü bir önceki işlemden. Sayı 2. İkisini çarptığımızda sonuç 6. 6'yı buraya geldi. Sayı eksi sayıyı 1 düşürdük. 1 oldu. 1 birden küçük mü? Hayır. Ve sonucu ekrana yazdırdığımızda 3'ün faktöriyeli 6. Dolayısıyla sonuç da 6. Şu anda düzgün çalışıyor. 4 olsaydı 24 olması gerekirdi. 4 çarpı 3 12. 2 ile çarparsak 24. Tamam. Şuraya diyelim ki ekrana artık sonucu yazdıralım.
Sonuç eşittir. Ekle. Ne ekleyecek? Sonucumuz nerede saklanıyor? Bizim çarpım değişkeninde. Tamam. Şurada her zamanki gibi bir BR yazdıralım ki bir satır aşağı geçsin. Diğer örnekle karışmasın. Şimdi bakalım. Kaydet. Gördüğünüz gibi sonuç 6 diyor. Peki biz bunu 4 yaparsak 4'ün faktöriyeli doğru 24. İstediğimiz kadar sayı verebiliriz. Mesela diyelim ki 40'ın faktöriyeli. Sonuç olarak biz yapmıyoruz. Bilgisayar yapıyor. Hemen şöyle çünkü uzun bir sayı olduğu için böyle belirtiyor. 40 çok yüksek bir sayı oldu. Ama işlem tabii ki yine doğru. Mesela 10'un faktöriyeli diyelim. 10'un faktöriyeli de buymuş. Tamam, bu şekilde uygulamamızı bitirelim. While döngüsü bu şekilde bitti. Sayfanın tamamını ekrana sığdıramıyorum. Şöyle yapsak. Evet, şu anda sayfanın bütün PHP kodlarını da ekrana sığdırdık. Burada 3 tane uygulama yaptık while döngüsünü anlatmak için. İlk uygulamamız 1'den 10'a kadar olan sayıları tek tek ekrana yazdırıyor. Şu sayıyı değiştirdiğimiz zaman mesela 100 dersek 100'e kadar olan sayıları yazıyor. En basit uygulamamız. İkinci uygulamamız şurada. 1'den 1000'e kadar, pardon şu 100'dü. 1'den 100'e kadar olan şu kısmı işaretleyeyim. 1'den 100'e kadar olan sayıları topluyordu ve hesaplanıp bize gösteriyordu kaç olduğunu. Son uygulamamız da biz verdiğimiz bir sayının faktöriyelini hesaplıyordu bize. Onun için yazdığımız bir uygulama. Bu uygulamayı bu hafta demeyelim, bir iki güne kadar bitirmenizi istiyorum. Zaten süreli biliyorsunuz gönderdiğim çalışmalar. Bitirin ve bundan sonraki adımda dizilere geçelim. Şimdilik dersimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolay gelsin.